Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi yapacağım analiz kesinlikle al sat ya da tut tavsiyesi değildir. Kristal Kola'nın haftalık periyottaki grafiğine bakmaktayız. Arkadaşlar haftalık olarak baktığımız zaman şu bölgede bir çanak oluşumu ve buna bir kulp yapmak için uğraştığını görüyorum. Bakalım arkadaşlar bu hareketinde başarılı olabilecek mi? Şayet arkadaşlar bu kulp oluşumunu tamamlayıp yukarıya doğru kendini attığı zaman, yani şu 4 TL seviyelerinin ciddi bir şekilde kırılmasıyla beraber o zaman hedefinin, yakın hedefinin orta ve uzun vadede arkadaşlar 8 TL olarak görmek mümkün ki şu anda bu anlamda arkadaşlar bir kulp oluşumu içerisinde olduğunu görüyorum. Şimdi günlük grafiğimize bir bakalım. Günlük grafikten bakınca şu bölgenin Kristal Kola için arkadaşlar ciddi bir destek olduğu gözüküyor. Yani EMA 100 bölgesinin 3.39 seviyesi, 3,39 TL seviyelerinin ciddi bir destek olduğu, bu destekten güç bularak kendini yukarıya doğru atmaya çalıştığını görmekteyim. Bakalım burada şöyle bir hareket yapıp yukarıya doğru bir çıkış görecek miyiz? Özellikle arkadaşlar 1 saatlik grafiğimizde 15 dakikalık grafiğimize baktığımız zaman bir dönüş formasyonu içerisinde olduğunu görüyorum. Burada nedir? Bir şöyle bir hareket yapması, yukarıya doğru tekrardan hareketine devam etmesi beklenir ki zaten arkadaşlar kristalda şu anki görüntü itibariyle onu yapmaya çalışıyor. Çünkü geri dönüş içerisinde olan hisseler arkadaşlar bu bölgede şöyle yükselen üçgenler çizerek bu bölgeden yukarıya kendini tekrardan atmaya çalışır. Kristal Kola da onu yapmaya çalışıyor. Günlük grafiğimize tekrardan döndüğümüz zaman arkadaşlar bakın burada indikatörlerimiz günlük olarak bir pozitif içerisinde görüyorum. Burada bir al sinyali vermiş. Tabi MACD indikatörümüz arkadaşlar o da yönünü yukarıya çevirmeye çalışıyor ki bunu şuradan da anlıyoruz. Her geçen gün bir önceki güne göre arkadaşlar negatif yönlü hacmimiz azalıyor. Yönünü yukarıya doğru vermiş olarak görüyoruz. Günlük grafikte bu da önemli sinyallerden birisi. Haftalık olarak tekrardan baktığımız zaman bu bölgede bir kulp oluşumunu arkadaşlar söylemiştik. Zaten şu noktada bizde arkadaşlar EMA 21 bölgesi 3.36 seviyeleri, burası haftalıkta ciddi bir bölge. Buranın da altına inmediğimiz sürece bir sıkıntının olduğunu düşünmüyorum. Bu bölgeden aldığı güçle 3.36 TL seviyesinden yukarıya doğru bir hareket gelmesi muhtemel. Çünkü grafik arkadaşlar bize onu gösteriyor.
Tabi haftalık grafikte de hani bir SAS sinyalimizin olması, yine MACD indikatörünün arkadaşlar güç kaybı yaşaması buradaki formasyon itibariyle normal olarak karşılanıyor. Bu bölgede yukarıya doğru hareketler geldiği zaman indikatörler de kendini yukarıya doğru arkadaşlar verecektir. Aylık olarak baktığımız zaman aylıkta da arkadaşlar bu bölgede bir satın olduğunu görmekteyiz. Bu günlük grafiğe tekrardan döndüğümüz zaman Kristal Kola hakkında şunları söyleyebiliriz. Arkadaşlar Kristal Kola uzun bir dönemden beri oluşturmaya çalıştığı, 2017 yılından beri oluşturmaya çalıştığı bir formasyon içerisinde. Şu anda bu formasyona arkadaşlar bir kulp hazırlığında. Bu kulbu yaptığı zaman, yani 4 TL üzerine kendini atabildiği zaman arkadaşlar o zaman basit hedefinin 8 TL olduğunu söylemiştik. Bakalım bu rakamlara bu formasyonu kırınca ne kadar bir süre zarfı içerisinde ulaşacak. Yani formasyon gereği baktığımız zaman arkadaşlar güzel bir oluşum içerisinde olduğunu görmekteyiz. Bakalım ilerleyen zamanlar bize bu konuda ne gösterecek. Kıymetli arkadaşlar, Kristal Kola hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar dilerim.